Bizim eski kitaplarımızda hakikaten ilmi değeri olan şeyle bildiğin katıksız hurafe, usture, hayal, hikaye, masal iç içe geçmiş durumdadır. Yani bizimkiler der ki Kur'an-ı Kerim'in gaybi alanla ilgili olarak insanın söz söyleme yetkisi yoktur. Burada içtihat konuşmaz, burada teslimiyet konuşur der.
Evet.
Beri tarafa gelir. Şimdi Kur'an'ın nüzul şeyini yazıyorum da metinleşme tarihini. Beri tarafa gelir. Bu Kur'an'ın tertibi aynen Levh-i Mahfuz'daki tertibin ta kendisidir. Bunu Cebrail önce Levh-i Mahfuz'dan şu şekilde almış, getirmiş Beytül İzze'ye şöyle koymuş, oradan oraya inerken böyle inmiş. E sen gördün mü bunları ya? Sen bu tertibin Levh-i Mahfuz'daki tertip olduğunu kim söyledi sana?
Nereden biliyorsun?
Vahiy geliyor mu? Gelmiyor. Resulullah'tan beyan var mı? Yok.
Yok.
Hem bana der ki gaybi alan hakkında ağzını tut, hem de boca edercesine konuşur.
Evet.
Bu ehli sünnet dediğimiz klasik yapı çelişkileri müthiş bir çelişkisizlik olarak algılama ve bu minvalde yaşama konusunda hiçbir mezhep eline su dökemez. Yani bir koltukta iki değil, en az 7-8 karpuz taşıma kabiliyeti bu yapıda mevcuttur.
Evet.
Bak şimdi, Kur'an-ı Kerim'in tek harfine halel gelmemiştir. Günümüze tıpatıp gelmiştir. Bunu buraya koyar. Bunu böyle inanmayan kafirdir der. Sonra da şuraya gelir. Bir ayet varmış. İnsanlar bu Ömer bu Kur'an'a bir şey sokuşturuyor demeyeceğini bilsem vallahi de yazardım bu ayeti, billahi de yazardım.
Billahi de yazardım.
Biz bu ayeti senelerce Resulullah önümüzde, imam da arkasında bize okudu. Okuduk. Namazda okuduk. Ezberledik. Hükmü gereğince recim de yaptık. Ama işte özür dilerim, ayeti şimdi koyamıyorum. Bu kim biliyor musunuz bunu diye? Hadi gelin bu Kur'an'ı toplayalım diyen Hazreti Ömer.
Evet.
Bunu koyamıyor. Bunda da sorun yok hocam. Bak, Kur'an'ın tek harfine halel gelmedi ama recim ayeti vardı. Bu Kur'an'a bir türlü giremedi. Bazı ayetler vardı. Onları da maalesef keçi, koyun tarzından bir hayvan yastığın altından yedi gitti. Bu da tamam. Niye? Bu da Buhari'de, Müslim'de geçiyor kardeşim. Buhari Müslim'de geçiyor. Ona kıyamam. Kur'an'a da kıyamam.
Çünkü Buhari çökerse din çöker.
Tabii tabii. O zaman ne oldu?
Öyle diyorlar ya.
Arkadaşlar çelişki yok ki ya. Ne çelişkisi var ki? Kur'an da sağlam. Bu hadis de sahih. Hiçbir sorun yok. Yoktur böyle bizde. Hiç sorun yok. Bak şimdi. Hazreti Peygamber Kur'an ayetleri indiğinde katibi hemen çağırıyor, yazdırıyor, yetmiyor. Al bu ayeti, şu surenin içinde şu şu mevzunun bahsedildiği yere de koy diyor. Bu ne demek? Gün be gün, saat be saat, klasör klasör 114 sure tasnif edilmiş, klasörlenmiş.
Tasnif ediliyor.
Fakat bunu şu bilgisayarda yapsan yapamazsın.
Doğru.
Ama dramatize ediliyor. İşte hurmanın dalına, devenin kürek kemiğine, yassı taşlara yazardık. Bana yassı taşlara, hurmanın dallarıyla şu ayetleri şu surenin içine koyarak bir tasnif et. Sonra da topla getir bakalım. Neye benziyor? Kaç kamyonla getireceksin?
Taş ocağına döner.
İki, bunu böyle diyor. Sonra da şöyle diyor. Yemame Savaşı'nda çok şehit düştü. Gel Kur'an'ı toplayalım. Toplayalım, toplayalım. Hazreti Ebubekir. Ben Resulullah'ın yapmadığı işi nasıl yapabilirim? Buyur. Resulullah tek tek yerini bildiriyordu, yazdırıyordu. Ama beri taraftan da Buhari hadisi diyor ki ben Resulullah'ın yapmadığı işi nasıl yapabilirim? O da yetmiyor. Madem yapılıyordu ya tasnif.
Evet.
Gidin Resulullah'ın evinden derhal alın gelin hemen burada belini bağlayalım, ciltleyelim, her neyse yapalım. Öyle demiyor. Gidin mescidin kapısına oturun. Allah'ın, ey müminler, Allah'ını seven bize kulak versin. Kimin yanında yazılı bir Kur'an parçası varsa iki de şahit alıp gelsin diye 10 ay, 11 ay, 12 ay ayet topluyorlar sağdan soldan. Hani bu al bu ayeti git suresinin içine koy diyordu. Bu da yazıyor, bu da yazıyor. Gene çelişki yok yani. Gene işler tıkır tıkırında gidiyor. Bizim adetlerimiz böyledir dostlar. Bunlarla kimse hesaplaşmıyor.
Yüzleşmiyor.
Yok, yüzleşmiyor. Yüzleşmek de istemiyor. İstanbul'u böyle helikopterle seyreder gibi üstten çok güzel görünüyor. Boğaz, ışık, doğru mu?
Aşağıda trafiğe girmiyor.
Tabii bir de Gazi Osman Paşa'ya Ok Meydanı'na sokağın arasına gir bakalım ne görünüyor.
Bir de trafiğe gir.
Ben Ok Meydanı'nda sokağın arasında dolaşıyorum.
Evet.
O zaman çıkıyor bunlar. Ben gavurluk peşinde değilim. Ben bunlarla hesaplaşmak zorundayım. Çünkü kimsenin umurunda değil.
Evet.
Aç, Ekşi Sözlü, Müslümanlara sorulması gereken 91 soruyu oku da önce onlarla bir hesaplaş, ondan sonra gel buraya konuş. Ben bu ümmeti Muhammed'in topyekün bize sövseler de dövseler de namusunun, şerefinin, haysiyetinin ayaklar altına alınmasına, istiskale uğramasına canım, gönlüm rıza gelmiyor.
Evet.
Ama benim ümmeti Muhammed'in çocukları gavurun yaptığı şeyi bize onlar daha fazlasını reva görüyor. Olsun Üstad, Eğer sizin iyi niyetiniz varsa, gerçekten bu Kur'an-ı Kerim'le bir hasbihal olmak, bir hemden olmak gibi bir niyet taşıyorsanız, döneceksiniz, dolaşacaksınız. Bu Resulullah'la bu Kur'an'ı buluşturmayı öğreneceksiniz. Yani böyle alıp koltuğunuzun altına eski solcuların, Politzer'in işte kitaplarını, Karl Marx'ın şeylerini alıp altını çizerek slogan üretme metni gibi okunmayacağını bir gün öğreneceksiniz.
Evet.
Hazreti Peygamber'i, onun hayat tecrübesini, mücadelesini bu Kur'an-ı Kerim'le harmanlamadıktan ve anlamı bu tecrübeyle, bu kelamın içerisinde birlikte çıkarmadıktan sonra savrulmanız ve yalpalamanız son bulamaz.